İstanbul'a kazandıracağız. Burada da öyle bir şey var ki, yani İstanbul'u susuzlukla İstanbul'u çöle döndüren C H P bize su konusunda ders vermeye çalışıyor.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, T R T Haber Koordinatör Yardımcısı Aysun Torun'un moderatörlüğünde gerçekleştirilen özel yayına katıldı.
Yani böyle yirmi dört saat akan gürül gürül İstanbul Boğazı'nda yapacağımız kanalın birebir ölçeğini boyutları
Son günlerin tartışılan başlıkları gündemdeydi. Bakan Karaismailoğlu, Rize İyidere Lojistik Limanı ve bölgede işletilecek taş ocağına ilişkin net mesajlar verdi.
yetmiş yıllık burada taş ocağı yapılacakmış. Yok bilmem bunlar gelirse gitmez bir şey. Yok altın arayacaklarmış. Kesinlikle böyle bir şey yok. Biz sadece Rize İyidere Lojistik Limanı'nın taşını oradan alacağız. Bunu da iki yıl içerisinde bitirip orayı eski haline çevireceğiniz sözünü veriyoruz.
Bu önemli. Yani sınırlı.
Tabii ki sadece sınırlı.
Karaismailoğlu, projenin hem bölge ekonomisine hem de Türkiye'nin ticaret hacmine önemli katkılar sağlayacağını belirtti.
Rize Lojistik Limanı da otuz farklı sektörde sekiz bin istihdam sağlayacak çok değerli, kıymetli bir projelerden bir tanesi.
Çılgın proje olarak adlandırılan Kanal İstanbul da gündemdeydi. Karaismailoğlu maliyetle ilgili eleştirilere açıklık getirdi, tarih verdi.
on beş milyar dolar Kanal İstanbul'un maliyeti. Bu zaten bir yarışma ihale olduğu zaman bu daha da altına düşecektir. Bu kesinlikle böyle. Yani o bazı akılların dediği gibi seksen milyar dolar gibi rakamların hiç alakası yok. İlk olarak da Haziran sonu itibarıyla inşallah ilk köprümüzün temelini atacağız.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, köprülerin zarar ettiği yönündeki eleştirilere de değindi. Sadece Avrasya Tüneli'nin dört yılda ekonomiye olan katkısını dile getirdi.
yüz on bir milyon saat zaman tasarrufu yapıldı. yüz elli iki bin ton yakıt tasarrufu yapıldı. Yine altmış dört bin ton emisyon, karbon emisyonunun azalmasından dolayı bir tasarruf yapıldı. bir nokta üç milyon araç kilometre azalması sağlandı. Bunun dört yıllık ekonomiye faydası altı milyar T L.
Ve siber saldırılar. Bakan Karaismailoğlu, Türkiye'ye kişilerin, örgütlerin ve hatta bazı ülkelerin siber saldırılar gerçekleştirdiğini aktardı.
Evet, tamamen siz bilmeden biz onları önlüyoruz. Bizim B T K bünyesinde e, siber olaylara e, müdahale merkezimiz var, U S O M. E, Orada çok yetkin uzman arkadaşlarımız yedi yirmi dört çalışıyorlar. Orada yüzlerce zafiyet ve saldırılara karşı bütün teyakkuz halindeler. Orada da çok başarılı çalışma var. Vatandaşımız onu bilmiyor ama orada gece gündüz çalışan çok ciddi bir ekibimiz var.
Ulaştırma Bakanı salgın sürecinde internet kullanımındaki kapasitenin yüzde elli sekiz arttığını da belirtti.